Trollüm ben. Anan anan. Rezil oldu bacısını s**tik ortalığın. Kız hala Sage mi alayım? <laughs>
Hasan sıçacağım şimdi. Otur sıç la. Blah blah yapıp duruyor lan. Midem bulandı la.
Bir düşman kaldı.
Ya o da orada. The Punisher man.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike A'da düştü.
Önde.
Selam aleyküm.
Kırsana şunu, kır kır. Amına koy beni yedi la.
Şuraya geçtim ya o yüzden oldu. Ki daha.
Bir düşman. Ayakta kalan son oyuncu.
Ya malım la. Rakip takıma acımıyoruz.
Saldıranlar kazandı.
Kız var mı beyler?
<laughs> He, biri davet ediyor beni, niye?
Kim davet ediyor?
Macca.
Git bakalım davetine.
Ha bu. Alo. Alo. Grup ses sohbetini kapattı amına.
Seninki kapalı.
Alo. Başladı amına koyayım. Alo, sesim geliyor mu? Alo.
Geliyor geliyor.
Ben de davet et. Ben de davet et. Edemiyor ne?
Macca, alo. Can you hear me?
Maçak kim amına koyayım?
Geliyor geliyor la, sesin geliyor.
3'te biter hadi. Kim 3 olursa o kazanacak. Hadi.
Ya yanlış hareketi yaptım ya. Uçacaksın orada. Neredesin lan?
Oh.
Oha korktum.
Kanka sana bir şey soracağım.
Sor.
Benim şu an 10.000 dolara ihtiyacım var. At bayımı ben at.
Nasıl yani? Ha, senin 10.000 dolara ihtiyacın var, benden istiyor.
Karşılaşma bulundu.
He hadi at.
E param yok benim.
Moruk az Amerikan filmi izleseydin amına koyayım. Dolarla çalışıyoruz artık. Ne amına koyayım? Bedava mı tuttun beni? Göt veren 2 sezon filmi. <laughs>
Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm.
Vali adam bronz bitirmiş benden aynı maça geldi. Sikeyim böyle adalet.
Ne alaka, senin içinde oynayış stilin bronz belki.
<laughs> Aynen aynen. Herhalde MVP'yim o yüzden.
Diğer maç ben MVP'ydim ha.
Yo değil bendim bu arada.
Nereden lan? Bir şey yani.
Baba, Şerif'te var mı güzel bir skin olan be?
Güzel kanka.
Benimki de güzel kanka, sağdan soldan iyi duruyor yani.
Eyvallah dostum benim. O zaman kanka.
Düzgün konuş.
Hepsini ya.
Hasan cam ver, cam ver, cam ver.
Can almadım ki.
Olamaz.
Bir düşman kaldı.
Yap.
Arkanda.
Yerleştirildi.
Yat aşağı, yalat aşağı, yat aşağı. Ne diyor bu?
Icebox gelmiş, bunu kutlamamız lazım.
Sağdan geliyor.
Bir düşman kaldı.
Ne diyeceğim biliyor musun? Oyundan çıkmıyorsun herhalde diyeceğim. Körüm var.
Ya!
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum kafayı yiyeceğim. Oğlum niye info vermiyorsunuz kanka? Beyler sesim geliyor mu? Oğlum mutelediniz mi beni?
Ben vurmak istedim ya. Vuramadım.
Benim suçum değil mi? Doğru.
Arkaladım arkaladım.
Ayakta kalan son
120.
Çözüyor mu?
Lan.